Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Önemli konular serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yeni konumuz Dünya Gücü Osmanlı yani Osmanlı Yükselme Dönemi. Bir önceki paylaşımda Osmanlı Kuruluş Dönemi hakkında konuşmuştuk. Şimdi ise yükselme döneminde hangi gelişmeler yaşanmış onlara bakacağız. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Tabii yükselme dönemi deyince aklımıza kim geliyor? Tabii ki Fatih Sultan Mehmet Han geliyor değil mi? İlk önce İstanbul'un fethinden başlayacağız. Tarihimiz 29 Mayıs 1453. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u neden almak istedi değerli arkadaşlarım? Amacı neydi? İstanbul'un fethini gerektirecek sebepler nelerdi? İlk olarak Bizans'ın şehzadeleri kışkırtması. Bununla beraber Bizans şehzadeleri kışkırtmakla kalmıyor, beylikleri de kışkırtıyordu. Ve bununla beraber İstanbul'un coğrafi konumu oldukça önemlidir değerli arkadaşlarım. Çünkü Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlıyordu ve peygamberin sözü Fatih Sultan Mehmet için ilham kaynağı olmuştu. Önemli sebepler bunlardı. Yapılan hazırlıklara baktığımızda ise ilk önce Bizans tarafına bakalım, daha sonra ise Osmanlı tarafına bakacağız. Bakalım Fatih Sultan Mehmet ne gibi hazırlıklar yapmış. Bizans tarafına baktığımızda surlar güçlendirildi. 23 ordu İstanbul'u alamıyordu. Neyden dolayı? Surlardan dolayı. Surlar yıprandığı için güçlendirilme onarım yoluna gitti ve bir diğeri grejuva ateş yani suda yanan ateş ve en önemlisi Haliç'in önünün zincirlerle kapatılması olmuştur. Çünkü hiçbir donanma zincirleri geçemiyordu. Bizans tarafında yapılan hazırlıklar bu şekildeydi. Fatih tarafına baktığımızda ise Silivri ve Vize kalelerini Fatih Sultan Mehmet alıyor. Karamanoğulları ile saldırmazlık antlaşması yapılıyor. Biliyorsunuz ki Karamanoğulları Osmanlı Devleti'ni en çok uğraştıran beylikti. O yüzden de saldırmazlık antlaşması yoluna gitti Fatih ve Şahi toplarını döktürüyor. Şimdi bildiğimiz gürültülü toplara benzemiyor bu Şahi toplar. Surları yıkmak için bu toplar inşa ediliyor, döktürülüyor ve ayrıca Fatih gemileri karadan yürütüyor. Çünkü Haliç'i hiçbir donanma geçemiyordu. Hazırlıklar bu şekildeydi. Sebep ve hazırlıkları anladık değil mi değerli arkadaşlarım? Yani sebep ve hazırlıkları mutlaka bilmemiz lazım. Çünkü ÖSYM şıklar arasına ikisini ekleyip kafanızı karıştırabilir. O yüzden sebep ve hazırlıkları da karıştırmıyoruz. Anlaştık mı? 53 günlük kuşatmadan sonra nihayet Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethetti ve Osmanlı'nın yeni başkenti oldu. Peki bizleri ne gibi sonuçlar bekledi? Osmanlı kuruluş döneminden yükselme dönemine geçti. İstanbul başkent yapıldı. Köklü imparatorluk olan Doğu Roma yıkıldı. Yani Bizans yıkıldı. Derebeylerin sonu geldi çünkü Şahi topları gerçekten <laughs> ama gerçekten çok iyiydi. Orta Çağ kapandı. Yeni çağ başladı. Ticaret yolları Osmanlı'nın eline geçti. Ki zaten sonraki dönemlerde coğrafi keşifler bizleri bekliyor. Anadolu ve Rumeli toprakları birleşti. Fatih'in en büyük amaçlarından birisiydi. İstanbul'u böylelikle aldık ve yeni merkezimize kavuştuk. Fatih Sultan Mehmet dönemine devam edeceğiz. Çünkü Fatih Sultan Mehmet basit bir konu değil değerli arkadaşlarım. 200 sayfa Fatih Sultan Mehmet'ten oluşacak. Hemen diğer gelişmelere bakalım.
İlk önce Balkanlardaki gelişmelere bakacağız. Daha sonra Anadolu'daki gelişmeler, sonrasında ise denizlerdeki gelişmelerle siyasi gelişmeleri bitireceğiz. Daha sonra da Fatih Sultan Mehmet döneminde hangi gelişmeler yaşanmış onlara bakacağız. İlk önce Balkanlara bakalım. Siyasi gelişmeleri bitirelim. Sırbistan alındı değerli arkadaşlarım. Osmanlı yavaş yavaş sınırlarını genişletiyor. Mora Despotluğu'na son verildi. Ayrıca Mora Despotluğu ile birlikte Trabzon Rum İmparatorluğu'na son veriyor Fatih. Bakın şu ikisine son vermesindeki amaç neydi? Çünkü ikisi Bizans'ı yeniden diriltmek istiyordu. O yüzden de Bizans'ın son umutlarını da burada bitiriyor Fatih Sultan Mehmet. Bosna ve Hersek alındı ve ayrıca Arnavutluk da Osmanlı topraklarına katıldı. Anadolu'daki gelişmelere baktığımızda ise Cenevizlilerden Amasra, İsfendiyaroğullarından da Sinop alınıyor. Yani Candaroğullarından Sinop alındı ve Fatih Sultan Mehmet gitgide Karadeniz'deki etkinliğini arttırdı. Trabzon İmparatorluğu'na son verildi. Amaç neydi? Bir kez daha tekrarlıyorum. Mora Despotluğu ve Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verilmesindeki amaç neydi? Bizans'ın yeniden dirilmesini engellemekti. Ve Akkoyunlular Otlukbeli Savaşı'yla mağlup edildi ve Doğu Anadolu'daki güvenlik sağlandı değerli arkadaşlarım. Balkanlardaki ve Anadolu'daki gelişmeler bu şekildeydi. Şimdi denizlerdeki gelişmelere bakalım. Denizlerdeki gelişmelere baktığımızda ise Kırım alındı. Karadeniz hemen hemen Türk Gölü haline geldi artık. Akdeniz'i de Türk Gölü haline getireceğiz. Birazdan geleceğiz. Semadirek, Taşoz, Gökçeada, Limni ve Midilli gibi önemli adalar Osmanlı'nın hakimiyeti altına girdi. Ve Venediklerle İstanbul Antlaşması yapılarak Venedik'e imtiyaz verildi. Amaç neydi? Ticareti canlandırmaktı. Venedik elçilerine verilen isim neydi değerli arkadaşlarım? Venedik elçilerine verilen isim Balyos'tur. Unutmuyoruz. Anlaştık mı? Siyasi gelişmelerden sonra bakalım Fatih Sultan Mehmet döneminde başka neler yaşanmış? Önemli olarak yazmışım. Niye önemli değerli arkadaşlarım? Çünkü ÖSYM padişahların özelliklerini istiyor bizden. Yani o dönemde neler yaşandı bizden istiyor. 2020'de olduğu gibi Orhan Bey'i bizden istemişlerdi. Hocası yani akıl hocası Akşemseddin'dir. Mikrobiyolojinin babası olarak bilinir. Ali Kuşçu'yu İstanbul'a getirdi. İstanbul artık bilim ve kültür merkezi haline geldi. Ali Kuşçu dönemin en iyi matematik ve astronomi bilginidir. Kendisine Kayser-i Rum dedi. Tüm Rumların sultanı. İlk altın para bu dönemde bastırıldı. Şimdi değerli arkadaşlarım, paraları bilmemiz lazım. Şimdi bakır para hangi padişah dönemiydi? Hangi padişah? Tekrarlayalım. Osman Bey değil mi? Tamamdır. Peki gümüş para? Gümüş para hangi padişah dönemi? Orhan Bey. Altın para?
Altın. Fatih Sultan Mehmet Han. Fatih. Peki kağıt para? Onu daha işlemedik ama ön hazırlık olsun. Kağıt para yani kaime-i mutebere Padişah Abdülmecit dönemi. Anlaştık mı? Paralar bu şekilde. Pereler. Sevgili arkadaşlarım, paralar bu şekilde. Bilmemiz lazım. Nerede kalmıştık? Kul sistemi. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu kul sistemi ne ya? Hep karşılaşıyorum ama bir şey de anlamıyorum. Kul sistemi devşirmelerin üst düzey görevlere getirilmesidir. Fatih'in amacı Türklerin etkinliğini azaltmaktır. Anlaştık. Biliyorsunuz ki Fatih boşuna bir şey yapmaz. Fatih Kanunnamesi ile kardeş katli yasallaştı. Ülke padişahın malıdır anlayışı getirildi. Veraset anlayışlarını bir kez daha hatırlayalım. Osman ve Orhan Bey ülke hanedanın malıdır. Değil mi? Hanedanın ortak malıdır. Padişah 1. Murat ülke padişah ve oğullarının ortak malıdır. Fatih Sultan Mehmet de dedi. Dedi ki ülke padişahın malıdır. Sonraki dönemlerde 1. Ahmet de veraset sistemini değiştirecekti. Müsaade sistemini Fatih getirdi. Ne demek müsaade? Müsaade zorla alıkoyum demek. Yani toprağını haksız bir şekilde elde edersen o toprağı senden alırım diyor. Yani özel mülkiyeti engelliyor burada Fatih. Mahlası Avni'dir. Bilmemiz lazım. Sahn-ı Seman Medresesi en önemli medreselerden biridir ve ayrıca Topkapı Sarayı 400 yıl boyunca Osmanlı'ya ev sahipliği yapacaktı. Fatih Sultan Mehmet Han dönemi bu şekildeydi. Şimdi gelelim 2. Beyazıt dönemine. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in vefatından sonra değerli arkadaşlarım, dilim dönmedi ya. Fatih Sultan Mehmet Han'ın vefatından sonra biliyorsunuz ki 2. Beyazıt ile Cem Sultan arasında taht kavgası meydana geldi. Ki zaten 2. Beyazıt devşirmelerin desteğiyle tahta çıkacak. Ama Cem Sultan pes edecek mi? Tabii ki pes etmeyecek. Cem Sultan sevgili arkadaşlarım Papa'ya sığınıyor, şövalyelere sığınıyor, Memlüklere sığınıyor, Karamanoğullarından yardım alıyor. O yüzden de Cem Sultan olayı iç sorun iken dış sorun haline geliyor. Bu durumdan dolayı fetihler durmuş ve tarihçiler 2. Beyazıt dönemini yükselme dönemi içinde yaşanan duraklama dönemi olarak adlandırmışlardır. Memlük Savaşları burada gerçekleşti. Fatih Sultan Mehmet döneminde Hicaz su yollarından dolayı ilişkiler zaten gerginleşmişti. Burada savaşlara sebep oldu ancak üstünlük sağlanamadı. 2. Beyazıt döneminde İnebahtı, Modon ve Koron alındı. Boğdan alındı ve bilmemiz gereken bir tane isyan var. Şahkulu isyanı. Şah İsmail tarafından Antalya ve dolaylarında çıkarıldı ve bu isyan zorla bastırıldı. Yavuz Sultan Selim babasını uyarmasına rağmen ne yazık ki 2. Beyazıt hiçbir şekilde oğlunu takmıyordu ve sonraki dönemlerde zaten Yavuz Sultan Selim babasını gelip tahttan indirecekti. Yavuz Sultan Selim dönemi hakkında bilgiler verelim sizlere şimdi.
Yavuz Sultan Selim 80 yılda yapılacak işleri 8 yıla sığdıran padişahtır. Çaldıran Savaşı ile Safevi tehlikesi önlendi. Şah İsmail bozguna uğratıldı. Turnadağ Savaşı ile Anadolu Türk Siyasi Birliği kesin olarak sağlandı sevgili arkadaşlarım. Bakın unutmuyoruz. Kesin olarak sağlandı. Dulkadiroğullarına son verildi. Büyük ölçüde sağlayan Yıldırım Beyazıt'tı. Mercidabık ve Ridaniye savaşları Memlüklerle yapıldı. Bu savaşların sonucunda özellikle Mercidabık Savaşı'ndan sonra Suriye ve Filistin Osmanlı topraklarına katılırken Ridaniye Savaşları'ndan sonra Memlükler. Ridaniye Savaşı'ndan sonra Memlükler yıkıldı. Kutsal emanetler İstanbul'a getirildi. İlk halife Yavuz Sultan Selim oldu. Baharat yolunun hakimiyeti Osmanlı'nın eline geçti ve Venedik Kıbrıs için ödeyeceği vergiyi kime ödeyecekti? Osmanlı'ya ödeyecekti. Memlükleri ödüyordu. Ve Yavuz Sultan Selim sevgili arkadaşlarım hazineyi o kadar çok doldurmuş ki benden sonra gelen benden fazla hazineyi doldurursa, yani beni geçerse mührü onun mührüyle kapansın dedi. Ama hiçbir şekilde hiç kimse Yavuz Sultan Selim'in mührünü değiştiremedi, kıramadı değerli arkadaşlarım. Şimdi gelelim Hürrem'in bir tanesine. Hürrem'in bir tanecik aşkına. Kanuni Sultan Süleyman. Sevgili arkadaşlarım dizilere göre gitmeyin. Kanuni Sultan Süleyman çok ama çok önemli bir padişah. Hayata haremde falan geçmedi. Adam sürekli savaşmış ya. Lütfen dizilere göre gitmeyelim. Bakın. İlk olarak Fatih demeyelim. Ki Fatih'ten de biraz bahsedeyim. Çünkü Fatih'in alamadığı iki yer vardı. Neresiydi onlar? Yani o yerler neresiydi? Fatih'in alamadığı iki yer. Bir Rodos, diğeri Belgrad. Kanuni Sultan Süleyman bu iki yeri de alacak şimdi. Bahsedeceğiz. Sevgili arkadaşlarım, Belgrad alındı ve Orta Avrupa'ya kapı açıldı. Daha sonra Mohaç Meydan Savaşı yapıldı. Macarlar Avusturya'ya güvenerek vergi ödemiyordu. Ve bu savaşın sonucunda Macaristan alındı ve tahtın başına Jan Zapolas getirildi. Yani 2. Yanoş Hunyadi. Sonraki dönemlerde Avusturya Kralı Ferdinand her zamanki gibi yine ortalığı karıştıracak ve Yanoş Hunyadi'nin hükümdarlığını tanımayacaktı. O yüzden de Viyana kuşatılacaktı değerli arkadaşlarım. Ancak kış şartlarından dolayı alınamayacaktı. Daha sonra Alman seferi. Ne Şarken ne de Ferdinand Kanuni'nin karşısına çıkacak cesareti bulamadılar. O yüzden de 1533 yılında İbrahim Paşa yani İstanbul Antlaşması imzalandı ve bu antlaşmayla siyasi üstünlük Osmanlı'ya geçti. Ve şöyle dile getirildi. Avusturya İmparatoru protokolde Osmanlı sadrazamına denktir. Bakın padişah demiyorum ha, Osmanlı sadrazamına denktir.
Anlaştık mı? Doğudaki gelişmelere baktığımızda ise İran'la ilk resmi antlaşma imzalandı. Antlaşmamızın ismi Amasya Antlaşması. Tarihimiz 1555. Sevgili arkadaşlarım, canımın cananları, iki gözümün çiçekleri. Lütfen ilk resmi antlaşmayı Kasr Şirin'le karıştırmayın. Amasya'dır, anlaştık mı? Bu antlaşmadan sonra Bağdat, Karabağ, Revan ve Nahçıvan Osmanlı topraklarına katılacak. Denizlerdeki gelişmelere şimdi göz atalım. Şimdi denizlerdeki gelişmeleri yanına ben bir yıldızı bırakayım. Bu sene soru gelirse denizlerden gelecek. Bakın Ali Hoca dedi dersiniz. Şövalyelerden Rodos alındı. Bakın gördünüz mü? Belgrad ve Rodos alındı. Preveze Deniz Savaşı Akdeniz Türk Gölü haline geldi. Bilmemiz gereken kişi kimdir burada? Tabii ki Barbaros Hayrettin'dir değil mi? Hızır Reis. Şövalyelerden Trablus alındı. Kuzey Afrika'da artık Osmanlı gitgide genişliyor. Cerbe Deniz Savaşı'yla Batı Akdeniz ve Kuzey Afrika üstünlüğü Osmanlı'nın eline geçti. Komutan Piyale Paşa. Malta kuşatıldı ancak alınamadı. Nedeni ise Turgut Reis'in vefatıydı. Cenevizlilerden Sakız Adası alındı ve Hint Deniz Seferleri düzenlendi değerli arkadaşlarım. Hint Deniz Seferlerine katılan kişiler Süleyman Adım, Murat Reis, Piri Reis ve Seydi Ali Reis'tir. Portekizliler daha güçlü olduğu için ne yazık ki başarı sağlanamamıştır. Kanuni Sultan Süleyman'ın son seferi ise Zigetvar seferi olacaktır değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra gelelim Sarı Selim'e, yani 2. Selim. 2. Selim ordunun başında sefere çıkmayı bırakan ilk padişahtır. Ve bununla beraber İstanbul'da vefat eden ilk padişah olarak da bilinir. Bu dönemde ne mi oldu? Bu dönemde 2. Selim kenara çekildi. İşleri kim yürütecekti? Tabii ki Sokullu Mehmet. Sokullu Mehmet, Kanuni, 2. Selim ve 3. Murad'ın sadrazamlığını yapacaktı. Kıbrıs alındı. Kıbrıs alındıktan sonra Haçlar İnebahtı'da donanmayı yaktılar. Ve Osmanlı'nın donanması ilk defa yakıldı. Ve 2. Selim döneminde Tunus, Kılıç Ali önderliğinde Osmanlı topraklarına katılacaktı. 2. Selim'den sonra 3. Murat geldi. Maalesef ondan daha beteri de varmış. Fas alınıyor değerli arkadaşlarım. Tabii ki Sokullu Mehmet önderliğinde. Ayrıca bilmemiz gereken, bakın 3. Murat döneminde şunu bir bilelim ya. Önemlidir. Takiyüddin Mehmet İstanbul'da rasathane açıyor. Yani gözlemevi açıyor. 3. Mehmet. Bakın bu padişah önemli şimdi. Hakkını yememek lazım. Ama sancak sistemini kaldırmakta gerçekten büyük bir hata yaptı. Çünkü sancak sistemine göre şehzadeler yeterli donanıma sahip oluyorlardı. Ancak Mehmet ne yaptı? Sancağı kaldırdı. Ve Avusturya'ya karşı Haçova Meydan Savaşı kazanıldı. Ancak diplomaside istenilen başarı elde edilemedi. Sebebi ise zaten biliyorsunuz ki Celali isyanlarıydı. Ve ayrıca 3. Mehmet Eğri Fatih olarak da bilinir. Anlaştık mı? Sevgili arkadaşlarım, canımın cananları, Osmanlı yükselme dönemi bu şekildeydi. Eminim ki işinize yaramıştır. Sürçülisan olmuşsa affola. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşeceğiz elbet. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.